Neden daha bu?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl pazar?
Pazarlarımız normal tabii ki. Cuma cumartesi olunca daha iyi oldu. Yani fiyatlarımız da uygun. Ama eski pazarları tabii ki arıyoruz. Yani eski şeyler. Allah'ın izniyle de pandemi bitince her şey düzelecek. Ve ağır ağır da bittiğini sanıyorum abi. Biberlerimiz dört lira. Domates üç lira. Salatalık üç. Patlıcan üçe dörde beşe de var. En iyisini getirdiğimiz için beş lira satıyoruz. Fasulyeyi sekiz satıyorduk. yedi lira yaptık. Biz Alanya'dan getiriyoruz.
Öncelikle buradan tüm Tavşanlı halkımıza teşekkür ediyoruz. Elimizden geldiği kadar fiyat konusunda yardımcı oluyoruz.
Aferin yavrum, aferin.
Her şey üç lira bugün. Yenge hoş geldin.
Ya ben yaşım kaç benim daha ya?
İbrahim abi, Tuna abiye bir röportaj.
Evet,
Allah'a şükür. Allah eksikliğini göstermesin. Ülkemiz cennet Tuna Bey. Arabamızdan gidiyoruz. Direkt tarladan, köylüden, halci, aracı hiç kimse yok. Direkt tarladan alıp getirip ilçemizde halkımıza satmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi köy domatesi, yüzde yüz doğal, organik. Biberlerimiz, salatalıklarımız, patlıcanlarımız, kavunlarımız, ürünlerimiz bol.
Evet, maşallah.
Al bunu yeni gönder.
Bu domates farklı biraz.
Tarla domatesi, evet. E, Tarsus'tan getiriyoruz. Keçi gübresiyle yetişen, kesinlikle içinde kimyasal herhangi bir şey yok. Doğal yani.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Domates.
Haydi, iftar iftar altı lira. beş lira biberler, beş lira biberler, beş lira
taze, biberler günlük taze, biberler günlük taze.
İlçe tarımdan onaylı köy biberi geldi abi. Köy biberi abi.
İmparatora iki kilo domates.
Hayırlı günler.
Köy biberi beş lira.
beş lira. Nasıl? Fiyatlar nasıl sence?
Ben de mi çıkıyor?
Ha, fiyatlar nasıl?
Bir spor şampiyon olacak mı? Tamam öyleyse. Hadi iyi günler.
Herkesin
Napolyon kiraz bu. Sen abi.
Ha, bunlar.
Bundan mı? Şeyde, Lümberg'de. Ne o? Bink, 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 bir şey değil.
Bunları bir çıkar gibi. Mantar telaşı var. Yeni geldi de. Dur. Şeyler.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Bu ne?
Hayır.
Buradan tüm babaların babalar gününü kutluyorum. E, ben de bugün biraz önce babama hediye alırken Tuna abimiz yakaladı bizi. Tavşanlımızın sevilen e, gazetecisi. Babalar çok kıymetlidir. Arkanda bir dağdır. Herkesin e, babası yanında olsun. Her zaman beraber birbirimizin yanındayız.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Olmuyor. Yani soğuk iklimlerin şey değil. Ama evde balkonda bakabilirsiniz. Abi görüşürüz.